Dramınız bitti mi? Yapmak istediğin şeyi yaptın değil mi? Dhruv ve beni herkesin önünde küçük düşürdüğün için mutlusundur. Artık oyunun sona erdi. Eşyalarını topla ve Pandey malikanesinden çıkıp git.
Kazandık Thapki. Şimdi mutlu musun? Sana söylemiştim, kaybetmene asla izin vermeyeceğim. Al, bunu iç. Ne oldu? Bana neden bakıyorsun?
Bihaan bazen seni hiç anlayamıyorum. Benimle sürekli kavga ediyorsun. Ama bazen de öyle şeyler yapıyorsun ki.
Ne yapayım? Bu çocukluğumdan beri yaşadığım bir sorun. Ne zaman yanlış bir şey görsem ona karşı çıkmaktan kendimi alamıyorum. Ne zaman doğru bir şey görsem de ne olursa olsun onu koruyorum. Seni yenilmekten koruduğum gibi. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırak da al şunu iç.
Hayır, benim şimdi gitmem gerekiyor.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Benim başım <laughs> gerçekten çok çok ağrıyor. Gidip ahırda biraz yatacağım.
Ben de geleyim o zaman.
Hayır Bihaan, sen neden geleceksin ki? Yani demek istediğim, sen eve döndün diye herkes gerçekten çok mutlu oldu. Sen burada kal ve parti bittikten sonra ahıra gel. Ben orada olacağım, tamam mı?
Ama Thapki...
Bu hayatta iki tür insanla karşılaşacaksın. Biri seni bir kenara itecek. Ama sen asla yenilmiş hissetmeyeceksin canım. İkinci tip insanları bekleyeceksin. İkinci tip insanlar, o insanlar seni çok sevecekler Thapki. Sevgili Thapki. O konuşurken durmadan kekeliyor. O herkesin sevgilisi Thapki.
Yani unutma, bu parti bittikten sonra Bihan'ı da alacak ve Pandey malikanesinden sonsuza dek gideceksin.
Baba, sen öldükten sonra bile ayrılmayacağım. Seni görebilmek için bu ahırda yaşıyorum.